Anafora bak Allah'ını seveyim. Hepimizden hızlı çıktı ha.
Darısı sana Savaş Baba.
Bak.
Ney bak? Aç artık önümüzü ya.
Geç git kardeşim, önünde duran mı var Allah'ını seveyim?
Kardeş icap eder mi ya?
İcap eder mi hangisi ya? Yok baba yok. Kadın evlilik mevlilik benden uzak dursun.
Sen evlenemen, evlenemen.
Niye evlenemeyim kardeş? Bir trilyonum olsun evlenirim.
Bir trilyon olsun ben de seninle evlenirim Özgür abi.
Lan istersen 500 trilyon olsun oğlum. Sen yengeye uyuz olun, ters baktığına silah çeken kadına.
Ya bu değil de bak hele bak şunlara bak. Güya abi olan biz iki. Bizi kolluyorlar. İkisi de telefona düşmüş. Lan biri şuradan gelse bizi öldürse vursa. Bunlar kalkarla adam yol alır. Bunların bu rahatlığı beni siken ya.
Ali abi.
Buyur abi.
Çay göndereyim mi abi?
Estağfurullah abi.
İyi tamam abi.
Geçin şöyle oturun lan.
Evlilik dedi ya.
Güzel.
Nesi güzel kardeş?
Akşam oldu mu evine gidiyorsun.
E şimdi nereye gidiyorsun?
Ya nereye gidiyorsun işte buradasın.
Ya sen gidesin yok ya.